Şimdi biz bayram yaşıyoruz. Yani geç, bayram havası. Ta geçmişteki elli sene, kırk sene evvelki hizmetleri şöyle nazara alınca bu, bugün elhamdülillah değil mi? Üniversitede üç talebe vardı. Dört talebe Ankara'da, dört beş İstanbul'da üstadımız zamanında. Beş altı öğretmen kardeşimiz var. Ne profesör var ne hocamız var üniversite. Yok kardeşim bak. Ömer kardeş gibi Allah razı olsun. Kaç tane hoca emsali var. Değil mi? Yani böyle işte asistanlar, doçentler, talebeler sizler. Çoğunuz talebedir herhalde. Değil mi? Bir kısmınız üniversitede. Bir kısmı. Evet, bunlar bayram değil mi? Nur'un bayramı.
Evet. Üstad Risale'nin bayramı diyordun. Evet. Elhamdülillah. Dünyada benden daha mesut kimse görmedim. Vallahi da billahi de görmedi. Yok diyordun. Benden de bahtiyar kimse yok diyordun. Bize diyorduk mübarek üstadımız işte Hüsnü kardeş biliyor her zaman. Aşk çok zaman hani işte, bağ dağlarında aşk taş koydur gördük sonra. Aşk gel. Dayına sırtına arkasına polis gezerdin, bir yerde bir yerde muhtar iliştikleri zaman usta üzülürdün. Benden de bahtiyar kimse bak, bahtiyar bu kadar evrada kimin var elhamdülillah. Siz de çok bahtiyarsınız diyordu. Bir defa Müslüman olduğunuz için bahtiyarsınız. İkincisi nur talebesi olduğunuz için çok bahtiyarsınız. Üçüncüsü ahir zamanda geldiğiniz için çok bahtiyarsınız. Hoca elhamdülillah siz de biz de bahtiyarsınız. Allah ustadımız Risale'nin meslek işleri ayırmasın.